IB Mathematics'te Analysis and Approach bölümünde Standard Level Arithmetic Sequence and Series soruları çözeceğiz. Past paper'larda çıkmış sorular bunlar. Hemen Formula Book'tan nelere ihtiyacımız olacak Arithmetic Sequence'da? UN, U1 artı N eksi 1 D'ye eşitti. Sn de N bölü 2 U1 artı UN'e eşitti. Burada tabi Sn'de UN yerine bunu yazarsak N bölü 2 2U1 artı N eksi 1 D'de olabilecekti. Bunların dışında birçok kuralımız da vardı. Yeri geldiğinde onları da kullanabiliriz. Soruda U1 2 verilmiş, U3 8 verilmiş. U3 U1 artı 2D'ye eşit. 8 eşittir 2 artı 2D. D buradan 3 geldi. A şıkkı da common difference'ımızı bulduk. B şıkkına bakalım. U20 soruluyor. O da neye eşit? U1 artı 19 tane D'ye eşit. 2 artı 19 kere 3. 19 kere 3 57. 2 ilave ettik. 59 oldu. C şıkkında da S20 isteniyor. Şu formülü kullanabilirim çünkü elimde U20 de var. 20 bölü 2 2 artı 59 61 10 ile çarptım. 610 oldu. 3 şıkkı da çözmüş olduk. Bakalım sıradaki soruya. In an arithmetic sequence, third term is 10 and fifth term is 16. Common difference first term soruluyor. Sonra da ilk 20 terimin toplamı soruluyor. Şimdi bir şey göstereyim. Bunu tabii ki IB sınavında puan alamayabiliriz. Third term 10, <clears throat> fifth term de 16. Burada common difference'ım, yani şu aradaki terim ne olacaktı bu bir örüntü olsa 13 olacak. Çünkü 3 3 artmıyor olması lazım. O zaman burası 7, burası 4 diyebiliriz. Yani bunun cevabı B şıkkı burada. Buradan common difference da 3 çıktı aslında. A şıkkı da burada. Bunu nasıl göstereceğiz? Bunu şöyle göstereceğiz. U3 10 verilmişti. U5 16 verilmişti. Şunu yazabiliriz. U5 eşittir U3 artı 2 tane common difference. 16 eşittir 16 2D. D buradan 3 geldi yazabiliriz A şıkkı için. B için de herhangi birini de kullanabiliriz. 3'ü veya 5'i kullanabiliriz. U3 eşittir U1 artı 2D. 10 eşittir U1 artı 2 kere 3. Demek ki U1'de 4'müş diyebiliriz. Geldik C şıkkına. Sum of first 20 terms diye soruyor. Sn n bölü 2. Bu sefer 2U1 artı n eksi 1D formülünü kullanacağım. U20 bu soruda yok. Öbür soruda verilmişti. Bulmuştuk önceki şıklarda. Ne oldu? 20 bölü 2 2 çarpı 4 artı 20 koyduk. 19 çarpı common difference'ımız da 3'tü. Yani 10 çarpı 8 artı 57. Burası 65 yaptı. 10 ile çarpınca da cevabımız 650 çıktı. C şıkkının cevabı da 650'ymiş.
Yine çok benzer bir soru. U10 ve U11 verilmiş. Common difference'ım neye eşit olacak? Ardışık terimlerin farkına eşit olacak. Tabii büyüğünden küçüğünü çıkaracağım. D burada 6,5 eksi 8'den eksi 1,5 olacak. Sürekli azalan bir sequence'mış. First term soruluyor. U11 eşittir U1 artı 10D diye yazabilirim. Veya U10 eşittir U1 artı 9D diye yazabilirim. 10'la işlem yapmak, 10'la bir şey çarpmak daha kolay olduğu için bunu kullanayım. 6.5 eşittir U1 artı 10 çarpı eksi 1,5. Şurası eksi 15 yaptı. Öbür tarafa attık. 21,5 U1'e eşit oldu. Bu da B şıkkımızdı. C şıkkına bakalım. First 50 terms of the sequence. 50 terimin toplamı soruluyor. S50 50 bölü 2 2 tane U1 2 çarpı 21,5 artı 49 kere eksi 1,5 yapabiliriz. Yani n bölü 2 2U1 artı n eksi 1 D yaptık. D eksi 1,5'tu. U1 de 21,5'tu. Burası buradan 25 çarpı 43 eksi 73,5 oldu. Bu da 25 çarpı eksi 30,5 oldu. Buradan da cevabımız 762,5 oldu. Bir önceki soruda eksiği koymayı unuttuk. Cevabımız eksi 762,5 olacaktı. Sıradaki soruda da değişik bir şey yok. Aynısı, hatta ilk soruya çok benziyor. U1, U2 ve U3 verilmiş. U2 eksi U1 arithmetic sequence olarak da söylenmiş. Eğer arithmetic sequence olduğu söylenmeseydi şunu da kontrol etmemiz gerekecekti. U2 eksi U1, U3 eksi U2'ye eşit mi diye kontrol etmemiz gerekecekti. Hani öyleymiş gibi varsayalım. 1,5 eksi 0.3 eşittir 2.7 eksi 1.5 1,5 mu? Evet. Common difference'ımız 1.2 olacak. 30. terim soruluyor. U30 U1 artı 29 tane D'ye eşit. 0.3 artı 29 kere 1.2'den U30'u 35.1 buluyoruz. C şıkkında da 30 terimin toplamı soruluyor. 30 bölü 2 ilk terimimiz 0.3, 30. terimimiz 35.1. Buradan 15 çarpı 35.4 yapacağız. 531 oldu cevabımız.
Evet, bir sorumuz daha geldi. Yine common difference soruluyor, 8 term soruluyor, sum of the first 8 term soruluyor. First term verilmiş ve second term verilmiş. U2'den U1 çıkarıp common difference'ı bulabilirim. 5 eksi 2'den common difference'ım 3. 8 term soruluyor. U8 eşittir U1 artı 7 tane common difference. 2 artı 7 kere 3. Buradan 21, 2 ilave ettim. 23 oldu cevabım. Sum of 8 terms S8 8 bölü 2 U1 artı U8 yapmam lazım. 4 kere 2 artı 23 yapacağım. Burası 25 yapıyor. 4 ile çarpınca da cevabım 100 çıktı. Şimdi bu soruda farklı bir şey gelmiş. Aslında yine aynı kuralları kullanacağız ama bilinmeyen bir şey vermiş. Terim, kaçıncı terim bu diye sormuş aslında. İlk terim 7 verilmiş, 23 terimde 64 verilmiş. Burada tabii bunların arasındaki fark da parantez açılmış. Common difference soruluyor. Yine aynı formülü kullanacağım. Un eşittir U1 artı n eksi 1 D. U20 eşittir U1 artı 19 tane D. 64 eşittir 7 artı 19 D. Bunu çıkardım 57. 19'a böldüm. D buradan 3 geldi. B şıkkı kaçıncı terimi 3709'dur diyor. Yine burada kullanacağım bunu. 3709 eşittir 7 artı n eksi 1 çarpı 3 diyeceğiz. 3702 eşittir. 7'yi bu tarafa attım, çıkardım. N eksi 1 çarpı 3. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman n eksi 1 1234 çıktı. N buradan 1235. Consider the arithmetic sequence 3, 9, 15 gidiyor. 1353'e kadar arithmetic sequence common difference 9 ile 6 veya 15 ile 9 arasındaki fark yani 6. Number of terms dediğince şunun kaçıncı terim olduğunu bulacağız. Bir önceki soruda olduğu gibi. 1353 yani UN eşittir U1 artı n eksi 1 common difference. 1350 eşittir n eksi 1 çarpı 6. Her tarafı 6'ya böldüğümde n eksi 1 225'e eşit oluyor. Demek ki n 226'ymış. Find the sum of the sequence. B şıkkıydı. C'de toplamını bulalım o zaman. 226 tane terim var. Bölü 2. İlk terimim 3. Son terimim de 1353. Buradan bu soruda tabii TI kullandık. Cevabımızı 153.228.
An arithmetic sequence is given by 5, 8, 11. 3, 3 artıyor. 8 eksi 5, 3, 11 eksi 8, 3, common difference'ım 3. 100. terim soruluyor. U1 artı 99 tane common difference yapmam lazım. 5 artı 99 kere 3 yapmam lazım. 302 yapacak. 100 terimin toplamı soruluyor. 100 bölü 2 ilk terimim 5. 100. terimim 302. Cevabım da 50 kere 307, 15.350 oldu. Herhangi bir terimi 1502 ise bu nedir diye soruyor. Peki 1502 eşit olacak 5 artı n eksi 1 common difference'ım da 3'tü. 5 çıkardığım zaman 1502'den 1497 eşittir n eksi 1 kere 3. 3'e böldüm her tarafı. 499 n eksi 1 oldu. N o zaman 500'müş diyeceğiz. N term of arithmetic sequence is given by un eşittir 5 artı 2n. U1 o zaman kaçmış? 5 artı 2 çarpı 1'den 7. Bu general term. U2 5 artı 2 çarpı 2'den 9. U3 5 artı 2 kere 3'ten 11. Aslında ortaokulda yaptığımız örüntü soruları bunlar aslında. Şu 2 bizim common difference'ımız çok rahat bir şekilde gözüküyor. N term'ü 115'miş. Find n. 5 artı 2n'i direkt zaten general term var elimde. 115 eşitliyorum. 2n 110 oldu. N de 55 oldu. Sum of the sequence isteniyor. B'nin 2 i'sinde. Bu bakalım. S55 isteniyor. 55 bölü 2 çarpı U1'imiz 7. 115. Buradan cevabımız 3355. Soru biraz değişti. S1'ler verdi, S2 verdi, S3, S4 where K given that U1 is 1 artı K and find U1, U2. Şimdi arkadaşlar bazen de Sn'i verip bize bir U'yu soruyordu. Mesela elimizde Sn formülü olsun. U 6'yı arıyor olsak ne yapmamız lazım? S6 eksi S5 yapmamız lazım. Çünkü S6 diye gösterdiğimiz şey neye eşit? U1, U2, U3, U4, U5 ve U6. Peki S5 diye gösterdiğimiz şey ne? U1, U2, U3, U4 ve U5. Bunları birbirinden çıkardığımda geriye ne kalmış olacak? U6 kalmış olacak. Şimdi burada kendi söylemiş, bakın ipucunu vermiş aslında. S1 her zaman neye eşit olacak? U1'e eşit olacak.
S2'den S1'i çıkardığımda kimi bulacağım? U2'yi bulacağım. S3'ten S2'yi çıkardığımda U3'ü bulacağım. S4'ten S3'ü çıkardığımda da U4'ü bulacağım. 5 artı 3K'dan 1 artı K'yı çıkardığımızda 4 artı 2K, bu bizim U2'miz. Hemen devam edelim. 12 artı 7K'dan 5 artı 3K'yı çıkardığımızda 7 artı 4K da bizim U3'ümüz. Bir tane daha kaldı. 22 artı 15K'dan 12 artı 7K'yı çıkardığımız zaman da 10 artı 8K oldu. Şimdi find a general expression for UN. Şöyle tekrar yazalım. 1 artı K idi. Sonra 4 artı 2K oldu. 7 artı 4K oldu. 10 artı 8K oldu. Bakın şu kısmı aritmetik olarak artıyor. 3, 3, 3, 3 diye artıyor. Orayı şöyle yazabiliriz. Şuraya yazıyorum. UN eşittir. Burada bunun genel terimi olacak? U1 artı n eksi 1 D, yani U1 artı 4n eksi 4. Burası da 1'di zaten. 4n eksi 3. Burası 4n eksi 3. Artı K'lı kısmı nasıl artıyor? K'lı kısmı da 2'nin kuvvetleri olarak artıyor. Geometrik olarak artıyor. Geometrik bir dizi olarak artıyor. Hep 2'nin kuvvetleri olarak artıyor. 2 üzeri n eksi 1 çarpı k diyeceğiz ona da. Bu da expression. Consider the following sequence. Birincisinde 5 tane varmış. 6, 7, 8, 9 tane var. 10, 11, 12, 13 tane var. Kaç kaç artıyor? 4, 4 artıyor. Bizim common difference'ımız 4. Figure n 801 tane sahipse n'in 200 olduğunu göster diyor. General term yazmaya çalışayım ben. Yani UN'i yazmaya çalışayım. U1 artı n eksi 1 d. D'nin 4 olduğunu gördük. U1 de 5'ti. 5 artı n eksi 1 kere 4. 5 artı 4n eksi 4. Bu da 1 artı 4n yap. Genel terimi şöyle buldum. 4n artı 1. 200'ü koyduğum zaman ne oldu? 4 kere 200 artı 1 oldu. Yani 801 oldu. Total line segments in the first 200 figures, yani S200 soruluyor B şıkkında da. O da 200 bölü 2, U1 5'ti. Öbürü de 801, yani 100 çarpı 806, o da 80.600 tane Line segment oldu. An arithmetic sequence has the first term ln a and a common difference ln 3. Logaritma geldi. Bu bizim U1'imiz. D'miz de ln 3'müş. 13. Term of sequences 8 ln 9. Find value of a. Peki logaritma ile birleştireceğiz sorumuzu. U13 U1 artı 12 tane D'ye eşit olmalı. 8 ln 9 ln A artı 12 kere ln 3 olmalı. Şimdi logaritmanın kurallarında ne vardı? Logaritma A tabanında B üzeri C ise bu C'yi başa alabiliyordum. Veya C buradaysa bu tarafa alabiliyordum. C logaritma AB. Peki şu 8'i içeri atalım. Bu 12'yi de içeri atalım. Ln 9 üzeri 8 eşittir ln A artı ln 3 üzeri 12 oldu. Bunu bu tarafa eksi diye götürsem ln 9 3'ün ikinci kuvveti, burası 3'ün 16. kuvveti eksi ln 3'ün 12. kuvveti ln a'ya eşitmiş. Başka bir kuralımız neydi? Logaritma a tabanında b eksi logaritma a tabanında c varsa, tabanlarımız aynıysa ve arada işaretimiz eksi ise logaritma a tabanında b bölü c olarak yazabiliyorduk. Şurayı ln 3 üzeri 16 bölü 3 üzeri 12 olarak yazabilirim. Yani şu kısmı o zaman a'ya eşit olacak. A buradan 3 üzeri 4 olacak. A 81'miş. Arkadaşlar, Past Paper'daki benzer soruları web sayfamızda eduib.com'da bulabilirsiniz. SL AA ve SL IA'lerimiz mevcut. Buradan girdiğiniz zaman Question Bank'imiz de var, Key konseptlerimiz de var, mock exam'lerimiz de var. Sizi sınavlara en iyi şekilde hazırlayacaktır.